Arkadaşlar, Nisa Ceren kanalına hoş geldiniz. Beğeni atmayı ve takip etmeyi lütfen unutmayın. Beğeni atmak ve kanala abone olmak tamamen ücretsizdir. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi seyirler.
Merhaba arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Videomuza hoş geldiniz. Hadi baba.
Bugün
Evet, bebek oyunu.
evet, bugün ne yapalım?
Bu bebekleri ne yapacağımız? Aa! Sen küçük mü oldun?
Aa,
Baba, sen küçük olacaksın.
kim babasına?
Evet.
Ne, niye?
Diyor ki e, şey bebek diyor ki e, sana diyorlar ki sen bebeksin diyor. Küçük olmuşsun. <laughs> Çok küçüksün. Aa, sen bir bebeksin. Benimki de. O telefon mu?
Sana dönüştüm.
Hayır, hayır. Evet. Aa, bu, bu hayvan mı ne? Bu, bu beni takip ediyor. Evet mi?
Tavşan.
Tavşanmış. Gel tavşanım. Senin tavşanın yok mu?
Ama orası bowling.
Ben de.
Sen de mi girdin?
Evet, ben de girdim.
Tamam.
Hey. Bebeğim.
Oynayalım. Bowling oynayalım.
Evet, oynayalım.
Gel.
Molly.
Hı?
Bebeğimizi bırakmamız lazım aslında. Nasıl bırakacağım?
Şuraya bırakabilir
Evet, bırak. Oy, beni ne yaptın?
miyim?
Gel tavşanım. Gel minnoşum. Sana yemek vereyim. Al bakalım.
Sen bırakabilir
Yok, ben bırakamadım. Sen? Aa, bebeğim süt istiyor. Heh. Bebeği nasıl bıraktın sen?
Evet.
Heh. Ben bebek oldum.
Oğlum.
Baba. Ben bir...
Sen sen bebek.
Evet.
Bir daha bas.
Buraya mı? Şuraya, tamam. Bastım. Bas.
Ee, bas.
Tamam. Basayım mı?
Evet.
Evet. <laughs> Senin de bebeğin olayım. <laughs>
Sen böyle mi kalacaksın?
Evet öyle kalacağım. Artık senin bebeğin olayım mı? Aa, iki tane bebek ya. Ay baba bir tane bebek olacak. Heh. Artık ben senin bebeğinim. Oy. Baba ne yaptın? Oy. Bastım. Bastım. Hoppala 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 hoppala. Neredesin baba sen? Ben de buradayım. Evet düzeldim. Ha bunlar neden alınmıyor? Ben neden alamadım? Ben neden alamadım? Ne? He.
Bundan mı?
Evet ondan aldım da ol olmadı.
Bakayım. Bunlar
<laughs> Bebek. Ya bebeğim yok. Bebek içinde değil. Bebek falan çıkartmayacağım. Nasıl çıkartacağım?
bebek
Senin? <laughs> Evet.
benim mi?
<laughs> Yere düşmüş.
Hayır Nisa.
Ver. Versene benim de olsun.
Dur Nisa dur.
Bu benim olsun.
Bebeği nerede? Aa, bebeğin
Nereden?
Aa,
Benim neden bebeğim yok o zaman? Benim sadece tavşanım var. Tavşanım. Evet. Arkanda da bebek var.
altın
<laughs>
Nasıl? Güzel mi?
Aa bak. Bak.
Aa, ya o senin bebek Senin
Yok.
ne?
Şey yok. Tavşanım var. Benim tavşanım. Tavşan! Ne yapıyorsun tavşan ya? Bundan neden alamıyoruz? Ben bundan neden alamıyorum?
İki tane bebek alma. Bak ikisini al.
Baba. <laughs> Çok komik ya.
Evet.
Benim de tavşanım ya.
Ama bir tane bebek alsana.
Beni takip ediyor.
Anne miyim?
Bir tane daha alayım mı bebek?
E? Nereye gittin?
Bir tane daha.
Kayboldun.
Tamam bak.
Oy. Geliyorsun herhalde. Dur. Oraya geri girdin. Gel tavşan. Oy. Yok artık. Baba üç tane bebeğin olmuş. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç.
Nisa.
Efendim.
Bak babacığım.
<laughs> İki tanesi kucağında, sırtında.
Bir tane şimdi.
Ben bunları açamıyorum.
Bir tane daha.
Yok, sığmaz.
Nisa'cığım bak burada. Bana bak. Tamam mı? Evet.
Benim de bebeklerim.
Baba, ışık bebekler al ne?
Oğlum.
Bir tane bebeğim var.
Bakayım. Evet.
Yaşıyor.
Bebek bakayım.
Evet. Tavşanım da var. Senin yok mu? Tavşan senin.
Hayır benim. Üç tane.
Yok artık.
Bak bakayım.
Wow!
Bak atladı.
Gördüm iki tane.
Hadi gel biz biraz gezelim. Aa burada uyuyan bebek.
Tamam. Evet, burada uyuyan bebekler var ama çok tatlılar.
Hadi gel.
Keşke ben bir tanesini alsam.
Hadi geliyor musun?
İki tane. Tamam, geliyorum.
Hadi gel.
Bebe uyumayacak herhalde. Biraz gezelim.
Bebecikleri gezdirelim.
Evet, gezelim. İki tane bebek sırtında çok komik uyuyorlar. <laughs> Gerçekten gözlerini kapatıp uyumuşlar. Ama bir tanesi uyumuş. Şuradaki.
Ya.
Evet. Uyumamış.
Hadi gel. Parka gidelim mi bunları?
Aa bak bak. Bir tane amca var.
Amcam var.
Evet bak. Ne diyor bakalım?
Merhaba.
Diyor ki merhaba diyor bana. Merhaba selam.
Babacığım. Pis
He, hadi gidelim. <gasps> Yağmur yağıyor. Yağmur.
Bebeklerim. Sana nasıl ne yapacağız?
Evet, ne yapacağız?
Önce bir hastanede bekleyelim.
Evet, hastanede bekleyelim. Ben girdim hastaneye.
Tamam, ben de geldim.
Benim bebeğim.
Aa.
Buradasın. <coughs> Baba ne yapıyorsun sen ya?
Oturayım baba.
Ben oturayım. Çok yoruldum. Senin senin telefonun mu var?
Araba
Yokmuş. Ay telefon yapıyor. Neredesin baba sen? Orada mısın? Ha, orada. Hayır baba, binme ona, binme.
Bilmiyorum.
Ben binseydim ona. Aa, ben hastanede buldum baksana.
Aa, bebek. Bak baba.
Evet bebek. Gerçek.
Ne?
Aa, birisi hastalanmış. Hı? <laughs> Buradayım. Görmüyor musun?
Hani
Hani buradaydın? Buradayım.
İnsan bak.
Evet.
Neredesin?
Onu
Aa, bebeklerim. Aa.
<laughs> gördüm.
Aa.
Benimki de acıkmış. Nasıl yapacağım?
Bunları beslememiz lazım Nisa.
Bak bunları şuraya bas basıyorsun. Bak ş-, e, şuraya bastın ya.
Tabii.
Böyle süt besliyorsun. Bak ben süt besledim. <laughs> Nasıl düştü? Ben bebeğimi besledim. Ay bu da acıkmış.
On.
<laughs> Benim bebeğim hiç düşmez. Tamam bebek. Ya bebek yine acıkmış. Ne oldu bu bebeğe? Uyuması mı lazım? Elması. Elma yesin. Aa, bakalım uyuyor.
Uy.
Ne oluyor? Baba sen böyle bebek aldığın için düşüyor. Tamam. Evet, ben de hemşire ablayım. Evet. Sen hemşire olamadın mı? Bana bir tane kıyafet verdiler. Ee, şu kız verdi. Ee, gel. Şu verdi bana. Şu. Şu.
Nerede?
Evet o verdi.
Sana kıyafet vermedi. Aa, çok iyi bebeği var. Benim de tavşanım var.
Evet.
Uzaklaşın da tavşanı.
Aa Nisa. Gel bak burada
Bu ne? Evet gördüm. Bir tane kedi kalmış.
Aa burada
Evet bayan hasta. Evet kız hasta. Evet sen de hasta. Oh, a baby. Ne yapıyorsun baba ya? Aa, baba baksana.
hasta oldum bak. Nisa.
Evet. Hadi bebek ol. Uy. Ne oluyor baba sana? At mı onu? Gerçekten atmış. Baba bak. Ne oluyor? Ne oluyor? Atı ben.
Aa Nisa.
Baba. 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 Ay, oh my God, buraya nasıl geldiler? Evet bunlar bebeği bürümüş.
Aa merhabalar.
Bizim bebeğimiz daha çok küçük. Ee, merhabalar. Bu biz... Şu kız bana elbise verdi bu kız. Efendim. Yok kaçamamış. Neredesin? Sen neredesin baba? Göremiyorum seni. Çıktın mı hastaneden?
Nisa.
<laughs> Evet. Girdim. Çok tatlı oldu ya. Çok tatlı.
Yok.
Evet çok güzel oldu. Nasıl alacaksın onu? Aa baba sen bebek oldun.
Sorry.
Ver seni alayım. Sen bebek ol.
Nisa babacığım.
Nasıl?
Sorry.
Tamam. <laughs> Hala bebeksin. Ağlama ağlama. Sen ağlıyor mu baba? Neredesin? <laughs> Gülüyor. Ne oldu bebeği? Bu mu kardeşi?
Gidiyor. Ağlama, nereye gidiyorsun? Nereye gidiyor ya? Tövbe estağfurullah. Evet, kıyafet. Ağlama bebeğim. Evet, ben de birazdan bebek oldum. Şimdi halime geldim. Ne oldu, ne oldu? Ağlıyor musun sen? Bir sürü bebek. Sizi nasıl kucağıma alayım? Bebekler. Ay ne oluyor? Telefon çaldı benim telefon. Baba? Ne? <laughs> Benim sadece. Sizi bebekler. Görüşürüz arkadaşlar mı diyeceğiz? Görüşürüz arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.